Ad-dinun nasiha, din nasihattir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu usulü koydu bize. Yani sahabe-i kiramıyla böyle oturdu Efendimiz. Efendimiz anlattı, sahabe-i kiram dinledi. O söze kulak vermek, o mübarek söze kulak vermek içinde bir infial oluşturuyor insanın. Daha önce, daha başka bir yerlerde tek başınayken eremediği, ulaşamadığı o hallere, o değişime, ulu bir zatın meclisinde oturup onun sözüne pür dikkat bir şekilde kulak vererek ulaşabiliyor. Kalpten kalbe bir yol var, bir de hal sahibinden insana geçecek hal var. Onun için tarikatımızın esası sohbet üzerine kuruldur. Sohbeti dinleyen insanın hali değişecek ama nasıl söylüyor İmam Sühreverdi Hazretleri? Tam bir teslimiyetle verirsen kalbini, içinde bir değişiklik olur. O ulu zattan, kalbi ulu zattan sana da bir akar. Şeyhimiz Hazretleri gibi bir ulu kalp sahibi insanın kalbinden senin kalbine de böyle bir ilahi nur akar. Ondan sonra kalbini hamur gibi yoğurur. Hak o taşlaşmış günahlarla, günahlara baka baka, haramları işleye işleye, hak yolunda gitmeye gitmeye katılaşmış, kurumuş toprak haline gelmiş veya daha da ileriye götürmüş işi taşlaşacak noktaya kadar kalbini sertliğe taşımış olan biz insanların o hal sahibi, makam sahibi zatların mübarek sözlerine kulak verdiğimiz zaman tabiri caizse o sertleşmiş toprağa manevi şelalelerinden su serpip yumuşatıyorlar ve onları hakkın dilediği gibi yoğurup hak tarafına çeviriyorlar. Ama ne lazımmış? Teslim olacağız. Öyle pür dikkat kesileceksin. Ubade bin Samit radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biz şöyle biat ettik diyor. Bak sahabe-i kiram nasıl biat ettiler Resul-i Ekrem'e? Baya'na ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ala sem'i ve ta'ati. Söz söylediği zaman kulak kesilmeye biat ettik diyor. Efendimiz söyledi mi dinleyeceğiz. Sonra verdiği emere ve ta'ati itaat edeceğiz. Efendimiz söyler, biz yaparız. Neden? Çünkü Efendimiz Allah'ın yeryüzündeki halifesidir. O nefsini terbiye etmiş zattır. Şeytanla gem vurmuş zattır. Nefs ve şeytan ona müdahale edemez. Onun için biz gözü kapalı ona tabi oluruz. Bir de onun bıraktığı halife Hazreti Ebubekir'e tabi oluruz biz böyle. Hazreti Ömer'e, Hazreti Ali'ye, Hazreti Ebubekir'in silsilesinden gelen o ulu zatlara tabi oluruz.
Neden? Onlar nefsini terbiye etmiş insanlardır. Ondan dolayı. Nefsini terbiye etmiş diyorsunuz ama baksana nefsinin aleyhine işler çıkıyor. Demek ki onlar ne kadar nefsine uyanlar, nefsine uydum diyenler varsa, hata işleyenler varsa demek ki onlar şeyhlik makamına gelmeden şeyhlik iddiasında bulunmuşlar. Şeyh olan zat nefsini terbiye etmiş olan zattır ki nefsini terbiye etmemişlere yardımı dokunur onun. Nefsini terbiye etmemiş olan zat nasıl şeyh olsun? Nasıl şeyh olabilir? Ben nefsime uydum. Sen nefsine uyarsan senin dervişin ne var? Geçen Envarul Aşık'ın dersinde geçti. Değil mi? İmam olan, kıdvet sahibi olan insan diyor, helale fazla dalarsa ne olur? Cemaat şüpheliye dalar. Bak. İmam şüpheliye dalarsa cemaat harama gider. İmam harama giderse cemaat azgınlığa alır götürür. Bu yol böyledir yani. Ama ne oldu? Her zaman olduğu gibi, her yerde olduğu gibi işin aslından çok çakması var. Bunu çok defa anlattık yani. Hakikisinden çok sahtesi var. Onun için tarikata mürid olmadan şeyhlim iddiasına girenler var. Ondan sonra ne oluyor? Nefsime tabi oldum diyor. Nefsime tabi oldum deyişi zaten ben şeyh değildim zaten, değilim demektir. Onun için öyle bir insanın nefsine tabi olmasını Allah affetsin dersin. Neden? Pişman olduğu günahından kimsenin laf edeceği, söz edeceği yok tevbe ettiği günahından. Ama şeyh olmadan şeyhim diyen, hoca olmadan hocayım diyen, doktor olmadan doktorum diyenler çıkarsa ortaya, ortalık fesada gider. Bir ufak mesele İslam tarafında olduğu zaman insanlar hemen orayı kapatın, orayı bitirin, oranın üzerine kilit vurun, mühür vurun. Hemen öyle söylüyor. Ya bu zaten işin aslı değildi. Bir. İkincisi, yahu nice sahte hastaneler açılıyor. Haberlerde devamlı seyrediyoruz. Adam gizli bir hastane açmış. Orada tedavi yapıyor. Ne yapıyor devlet öyle bir şey gördüğü zaman sen diyor musun devlete? Bütün hastaneleri kapatın ya. Madem böyle sahte hastane çıkmış, o iş içinde de böyle işler yapılıyormuş. Bütün hastaneleri kapatın. Arabada sahtecilik, o zaman bütün araba fabrikalarını kapatın. Gıdada sahtecilik, bütün marketleri kapatın. Böyle bir şey mi olabilir yani? Bir insan bir hata işlesin, onun ismini taşıdığı bütün müesseseleri kapatın demek ancak işte aklı kıt, zayıf, düşük, bitik insanları söyleyeceği bir laftır. Bir insan hata yapıyorsa şahsını bağlar. Cezasını kendi çeker yani.
Ama netice nedir? İşin aslı burası. Nefsini terbiye etmiş zat. O bizim de nefsimizi terbiye eder. Şeyhimiz Hazretleri gibi. Şeytan ve nefis onda bir yol ve yön bulamaz. Onun için onun önüne gidersin, onun sohbetini dinlersin. Tam bir teslimiyetle dinlediği zaman bakarsın kalbinde değişiklikler yaşamaya başlar İnsan. Onun huzuruna gitmeden halbuki ona çok defa söylenmiştir. Bak bu yanlış diye. Ama tesiri yok. Niye? Söyleyen de hasta çünkü. Ama o makam sahibi zatın huzurunda oturduğun zaman o bir söylediği zaman onunki göklerden inen bir şelale. Kalbine o sertleşmiş, sert çamur, toprak, taş haline gelmiş kalbine doğru değdiği zaman o ilahi su yumuşatıyor kalbini. Hamur haline getiriyor. Sonra yoğurur, hakkın istediği şekle kıvama getirir.